Peki duvarlarına da sıva yapmışlar ha. O sular nereden geliyor? Hacı.
Şimdi bak burada kaç tane küp var?
He.
Bir, iki.
İki küp var değil mi?
İki tane küp var. Normalde demek burada da bir tane varmış.
He.
Bunu çekmişler.
He.
Şey zannetmişler.
Hacı bak burada da su var.
Şimdi bunların bahsettiği o şey nerededir?
Suyun geldiği yer. Ha bak bir bu aradan gelir.
Bakın. Bir tane su kanal almış kendine.
He.
Bu
Hacı. İşaret su sarnıcının bulunduğu bölümdür. Tam hizasıdır. Bu işaretten Ulu Cami'de 3 tane daha vardır. Tahminimize göre o işaretlerin bulunduğu yerde de su sarnıcı olmalıdır. Şimdi Ulu Cami 3400 yıllık tarihi bir yapıdır. Camiler, ibadethaneler genellikle su kaynaklarının üzerinde yapılır. Şimdi Diyarbakır'da da tarihi bir su sarnıcı vardı Ulu Cami'de.
Roma döneminden kalma bir su sarnıçtır. 16,5 metre uzunluğunda, 2,5 metre genişliğinde, 2 metre 80 santim yüksekliğinde halen su kaynağı olan, halen suyu gelen, zaman zaman su çıkartılıp avluyu temizledikleri zaman su eksilir. Su eksilir. Bu su eksilmede yine su dolar. Su sarnıcının içinde iki tane pencere vardır. Yeryüzüne böyle yukarıya doğru olan su sarnıcı iki pencere vardır. Bu iki pencereden biri buradadır. Diğeri diğer taraftadır. Su sarnıcının asıl girişi de hemen ileridedir. Özellikle bu iki su sarnıcının iki penceresinin açılması zaten doğal penceredir, tabii pencere. Sadece üzerindeki taş kaldırılırsa zaten pencere olduğu belli olur. Bu pencereler kaldırılır, açılırsa, üzeri camla, kırılma camla döşenirse, kaplanırsa, altı da aydınlık bırakılırsa, yapılırsa Ulu Cami için güzel bir görünüm, güzel bir estetik olur. Gelen turistler için de bir değişiklik olur. Şimdi kesin olarak tam ne zaman yapıldığı bilinmiyor. Yani bu Roma döneminden ama kesin yapılmıyor. Zaten cami 3400 yıllık bir geçmişi vardır. Demek bunun da en az o kadar bir geçmişi vardır burada. Ama tahminimize göre Roma döneminden kalma bir sarnıçtır. Halen kullanılıyor, halen faaldır. 2017 yılında Ulu Cami kitabımı hazırladığım zaman oraya girdim. Suyu gördüm, ondan sonra ölçümünü yaptım, metreyle ölçtüm. Yüksekliğini, genişliğini tümünü ben yaptım. Su kaynağı nereden geliyor? Onun tespitini yaptım. Ondan sonra iki pencerenin, su sarnıcının iki penceresinin hemen sarnıcın alt kısmında tahminen böyle 70'e 70 yok da 100'e 100 ifade böyle bir kuyu şeklinde vardır. Yani zamanında bu pencerelerden bırakıldığı zaman, küpler bırakılıp suyu çıkarıldığı zaman su sarnıcında su kalmasa en son suyun kaldığı yerin o olduğunu da orada gördüm. Onun da tespitini yaptık. Aslında Diyarbakır'ın tanıtımına, Ulu Cami'nin tanıtımına katkı sağlayacak çok önemli bir yapıdır. Burası su sarnıcıdır abi.